Bir Salı Sohbeti videosuna da hoş geldiniz. Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu bu haftaki videomuz önceki haftalarda yapmış olduğumuz videoların bir anlamda devamı niteliğinde. Önceki hafta biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı içinde almış olduğum PlayStation üç oyunlarıyla ilgili bir video hazırlamıştım. Bu video da bizim kanalın standartlarına göre sizler tarafından bayağı ilgi gördü. Tahmin ediyorum bu tarz oyun, konsol, konsol aksesuarı gibi almış olduğumuz ürünlere ilişkin alım videoları sizlerin bayağı bir hoşuna gidiyor. Önceden söylediğimiz gibi bu haftada PlayStation dört için iki bin yirmi üç yılında almış olduğum kutulu oyunları sizlere tanıtacağım. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayan arkadaşlar abone olarak beni destekleyebilir. Videoları beğenebilir, bildirimleri açabilir ve yorumlarınızda sizler de bu videolara katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Twitter ve Instagram hesaplarımı ben bu videolarda paylaşıyorum. Etkileşimde bulunmak için gün gelir oralarda aktif hale geçeriz. Sizlerle iletişimde bulunmak için güzel bir vasıta görevi göreceklerine inanıyorum. Geçen haftaki videoya nazaran bu haftaki videonun sizler açısından daha keyifli olması için görsellik anlamında bir basamak yukarıya taşımaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Hadi gelin iki bin yirmi üç yılında almış olduğum PlayStation dört oyunlarına hep beraber bakalım. Buyurun arkadaşlar. Evet, oyunlarımıza geçmeden önce yirmi tane kutulu oyun sizlere tanıtacağım ama bu yirmi kutulu oyun içinde <laughs> hesabım yanlış değilse yirmi sekiz tane oyun var. Çünkü bunlardan dört tanesi triloji paketleri arkadaşlar. Evet, bu sene sanırım en fazla yatırımı biz Assassin's Creed oyunlarına yaptık. Hemen ben size gösteriyorum. İlk oyunumuz Assassin's Creed The Ezio Collection. Bu oyunlar biliyorsunuz Ezio'nun hikayelerini anlatıyor. Yani Assassin's Creed iki akabinde gelen Assassin's Creed Brotherhood ve hikayenin kapandığı Assassin's Creed Revelation ki Revelations İstanbul'da geçiyordu Osmanlı döneminde. Güzel de bir paket bu elimdeki. üç oyunda remaster arkadaşlar. Orijinalleri bunların yedinci nesle Xbox üç yüz altmışa ve PlayStation üçe gelmişti. Hem çözünürlükleri arttırıldı bildiğim kadarıyla hem de bu oyunların F P S'leri arttırıldı. Gerçi bu paketle ilgili memnuniyetsizliği olan baya bir oyuncu da var. Beklentilerin karşılanmadığını düşünüyorlar. Bilemiyorum, henüz ben bunu PlayStation beşe takıp da bir bakayım dahi demedim. Ama illaki Ezio'nun da hikayesini oynayacağımız günler gelecektir. Başka bir Assassin's Creed oyunu. Bu da remaster. Henüz paketini açmadım. Aral etiketi var. Assassin's Creed üç Remastered. Bu da aynı Assassin's Creed Ezio Collection gibi orijinali yedinci nesil konsollara Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üçe gelmiş bir oyun. Daha sonra remaster edildi ve sekizinci nesle geldi. Bu da aslında farklı bir Assassin's Creed, değişik bir oyun motoru kullanmışlardı. Bazı hatalar olmasına rağmen hikayeye iki farklı açıdan bakmamızı sağlayan bir oyundu. Ben PlayStation üç zamanında bayağı keyifli oynamıştım.
Tekrar oynayacak mıyız? Oynayacağız. Bunun içinde ekstradan Assassin's Creed Liberation Remaster var. Bu oyun orijinalinde PlayStation Vita'ya çıkmıştı Assassin's Creed Liberation. Bunun kodu çıkıyor aslında oyun paketinin içinden. Ben de dijital olarak hem Assassin's Creed üç Remaster hem de doğal olarak onu alınca Assassin's Creed Liberation da yanında geldi. Bu da dijital olarak bende mevcut olan oyunlardan biri. Assassin's Creed yani çok eleştirdim ama almaktan da bir türlü vazgeçemedim oyunlardan birisi. Bir diğer remaster oyunumda Assassin's Creed Rogue. Bu da yedinci nesil konsollara geldi. Daha sonra bunu yeni nesil konsollara, aslında şu anda bir önceki nesil oluyor, sekizinci nesil konsollara çıkarttılar. Bu oyun da biraz farklı. Keyifli bir oyun. Oynamadığım nadir Assassin's Creed oyunlarından birisi. Açalım, içine de bakalım. Şöyle gayet temiz, güzel bir paket aldım. Bu oyunların çoğunda gayet uygun fiyatlara aldım arkadaşlar. Geliyoruz sekizinci neslin açılış oyunu. Crossgen aslında bu oyun hem yedinci nesil hem sekizinci nesle geldi. Bunun bir standalone ek paketi de var. Korsan temalı bir Assassin's Creed oyunu. Bunu görüyorsunuz, PlayStation Hits kapsamına almışlar. Belirli sayıda satan oyunlar için yapılan bir uygulama. Bu kapsama alındığı zaman bunların dijital olarak satılan sürümlerinde fiyatları bunlar için belirlenen o standart fiyata düşüyor. Kutulu sürümler içinde böyle bir fiyat politikası var mı bilemiyorum. Hatta bunu da açalım. Şöyle bir bakalım. Bunlar da Türkiye'de resmi olarak satılan oyunlardan birisi. Öyle görünüyor. Assassin's Creed Chronicles, bunun içinde Hindistan, Çin ve hangisi vardı? Rusya vardı. Yanlış değilsem. Arka taraftaki yazılar Arapça. Bu da aslında zor bulunan bir paket. Daha şeridi de üzerinde duruyor. P S dört şeritli bir jelatin içinde. Daha jelatin de açmadım. Bu oyunlar biliyorsunuz side scroller, yana ilerlemeli Assassin's Creed oyunları. En son aldığım Assassin's Creed oyunu da Assassin's Creed Valhalla. Biliyorsunuz bundan sonra Assassin's Creed Mirage çıktı. Ben bunu bilgisayara kod olarak almış ve bilgisayarda bitirmiştim. Gayet de keyif almıştım. Assassin's Creed Valhalla'yı ben yaklaşık bir yirmi saat falan oynamışımdır. Ama oyunu tamamlamadım. Bunu da döneceğiz, oynayacağız. Burada şöyle bir ibare daha var. PlayStation beş Upgrade Available diyor. Yani bu oyunun PlayStation dört sürümüne sahip olsanız bile PlayStation beş yükseltmesini ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Tabi C D'yi takıyorsunuz konsolunuza. PlayStation beş sürümünü olduğu gibi P S N Store üzerinden indiriyorsunuz ücretsiz olarak. Tabi bu indirdiğiniz sürümü oynayabilmeniz için PlayStation dört diskinin de Blu-ray'inin de makineye takılı olması gerekiyor. Yani ben bunu indireyim, PlayStation dört sürümünü de elden çıkartayım, indirdiğim sürümü oynarım gibi bir seçenek söz konusu değil. Bunun için kesinlikle elinizde kesinlikle bu disk sürümlerinin olması gerekiyor arkadaşlar. Geliyoruz Nioh'a. Nioh yine bu da PlayStation Hits kapsamında. Souls-like tarzı bir oyun ama Team Ninja'nın imzasını taşıyor. Bunun da daha henüz poşetini açmamışım. Görüyorsunuz jelatinindeki PlayStation dört şeridi hala duruyor. Oynayacağımız zaman açar. Şimdilik böyle jelatininde dursun. Bu oyun dediğim gibi Souls-like bir oyun. İkinci oyuna nazaran bence bu daha kaliteli, daha güzel bir oyun. Elbette bu Souls-like oyunlara bir gün dalacağız ama Souls-like oyun derken Souls serisi oyunları bitirip Nioh'a da bir adım atmak lazım. Yani adamlar biliyorum bizden kan alacaklar litrelerce. Oynayacağız abi, oynayacağız. Daha çoğu oyuncu Souls oyunlarını bilmiyorken biz Dark Souls oynamıştık arkadaşlarla. Platin bile yapmıştık PlayStation üç zamanı. Gerçi şimdi aynı şekilde oynayabilir miyim bilmiyorum ama bir öğrenme eğrisi var. Bu birazcık dik. Bunu öğrendikten sonra bu tarz oyunlarda oynanabilir oyunlar haline geliyor. Öyle pek oynanmayacak bir oyunda değil. Nioh'u alınca tabii Nioh ikiyi de almamız gerekiyordu. Onu da aldık. Burada ben size bir şey göstereceğim. Bakın PlayStation dört şeritli. Burada sadece PlayStation yazıyor. Hatta buradaki PlayStation dört şeridi P S dört şeklinde. Burada direkt PlayStation yazmışlar. İkisi de aslında orijinal şeritler arkadaşlar. Belirli bir süreden sonra PlayStation oyunlarının şeritlerinde şu tarzdaki uygulamaya geçtiler. Yeni aldığımız oyunların, yani yeni basılan oyunların diyelim, kutularında PlayStation ibaresi var. P S dört ibaresi yok. Böyle bir karar niye aldılar? İnanın onu da bilemiyorum arkadaşlar. Bir başka poşetini açmadığım oyunda Hades. Bunda da görüyorsunuz PlayStation beş Upgrade Available diyor. Bunun da PlayStation dört diskini PlayStation beşinize taktığınızda ücretsiz olarak PlayStation beş sürümünü P S N Store'dan indirip yine bu disk takılıyken oynayabiliyorsunuz. Üzerinde görüyorsunuz PlayStation şeridi var bu jelatinin. E iki yüz doksan dokuz lira diyorlar ama ben bunu yüz elli lira gibi bir fiyat aldım aşağı yukarı. Ya yüz elli ya yüz yetmiş lira. Daha açmadım da. Supergiant'ın en güzel oyunlarından birisi. Belki de en güzeli. Şimdi devamı da geliyor. Hades iki. Artık onu erken erişime mi açacaklar yoksa oyun direkt çıkacak mı? Bu yayınlandığı zaman göreceğiz. Güzel ve kaliteli, harika, bağımsız bir oyun Hades, Hades, Hades. Bu sene seri olarak tamamladığım oyunlar vardı. İşte Ratchet and Clank'ları tamamladım. Little Big Planet'ları tamamladım. Böyle birkaç seri var. Little Big Planet üçü de bu sene dedim ama iki bin yirmi üç aslında. iki bin yirmi üç yılında ben PlayStation üç için de aldığım sürümler var onların içinde. Bu oyunu da iki bin yirmi üç yılında PlayStation dört için aldım. Aslında bu da cross platform bir oyun arkadaşlar. Bu elimdeki PlayStation dört sürümü. Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı desteği de var. Bunu da gördüğünüz gibi açmadım. Üzerinde PlayStation şeridi de olan bir jelatinle kaplı. Çok tatlı bir platform oyunu. Sony'nin ortaya çıkarttığı bir maskot Sackboy.
Son oyunları da biliyorsunuz Sackboy diye çıktı PlayStation beşe. Ya o da aslında cross platform. PlayStation dört ile PlayStation beş arasında. Bu oyunu da Sumo Digital yapmış, evet. Sumo Digital'in oyunu. Oyunun orijinalini biliyorsunuz Media Molecule geliştirdi. İlk oyunları onlar yaptılar. Bunu Sumo Digital yaptı. En son çıkan Sackboy'u da Sumo Digital yaptı. Tavsiye ederim ailenizde, eşinizde, arkadaşlarınızla, varsa çocuğunuz, çocuklarınızla da oynarken çok eğleneceğiniz keyifli, harika bir oyun. Little Big Planet serisi. Hani muhakkak oynayın. PlayStation sahiplerinin bence oynaması gereken oyunların başında geliyor bu oyunda arkadaşlar. Ve geliyoruz Ratchet and Clank'a. Bu da PlayStation dörde çıktı. Şimdi buna remake desek değil, remaster desek o da değil arkadaşlar. Yapımcısı buna reimagined diyor. Yani orijinal oyunun yeniden yapılmış hali ama sanki yeniden düşünülmüş, İlk oyundan esinlenilerek yapılmış bir oyunmuş gibi lanse ettiler bunu. Türkçe altyazı, Türkçe dublaj desteği var. Grafikler neredeyse animasyon kalitesinde. Bir de bu PlayStation dört sürümünü PlayStation beşte çok daha temiz, stabil olarak oynuyorsunuz. altmış F P S desteği de var. Dediğim gibi Türkçe altyazı, Türkçe dublaj seçeneği var. Ya, grafikler falan görmeniz lazım. Çok tatlı bir oyun. Ratchet and Clank serisi zaten gerçekten nevi şahsına münhasır derler ya. Oyun piyasasındaki en güzel üç D platformer oyunlardan birisi. Son oyunu sadece elimde yok. A Rift Apart. Onu da uygun bir fiyatta denk getirdiğimde muhakkak alıp kitaplığıma ekleyeceğim. Arşivci adamız abi. Onu da eklemesek olmaz. Onun için uygun bir fiyatı böyle <laughs> dört gözle kolluyorum abi. Bilemiyorum artık ne zaman denk gelir. Denk getirdiğimizde onu da yapıştıracağız, geçeceğiz. Tabi sadece PlayStation beşe çıktı biliyorsunuz. PlayStation beş oyunlarını da nasipse önümüzdeki hafta zaten sizlere göstereceğiz. Hazır bu tarz oyunlardan gidiyoruz. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Aslında bu oyun PlayStation beş alanlara nesil başına bir Plus kütüphanesi, yirmi oyundan oluşan bir Plus kütüphanesiyle alan bütün PlayStation beş kullanıcılarına, yeni kullanıcılara tabi Plus abonesi olması şartıyla verildi. Bu oyunlar kütüphanelere eklendi. Plus abonesi olduğunuz sürece bu oyunlara istediğiniz sürece erişebiliyorsunuz. Bu da tek Blu-ray içinde üç tane oyun sunan bir paket. Ve buna enteresan bir biçimde orijinal üç oyun demiş. Remastered. Hani grafiklere falan bakıyorsunuz aslında remake gibi görünüyor ama bu bir remastered arkadaşlar. Orijinal oyunun kodları bu oyunda kullanılmış. Yani işin aslına bakarsanız sanki biraz orijinal kodların üzerine adamlar yeni grafikleri giydirmişler diye düşünüyorum. Diablo iki Resurrected'da da benzer bir formül uyguladılar. Her ikisi de Activision kanadından geldi. Blizzard'la beraber biliyorsunuz Activision aynı çatı altındaydılar. Hoş bu adamlar artık Microsoft çatısı altındalar arkadaşlar. Bunun içinde hiçbir şey yok. Sadece Blu-ray'imiz var.
üç tane oyun var. Ya bunları da oynamak gerçekten bayağı ustalık istiyor. Zamanında zordu. PlayStation bir döneminde çok keyif alarak oynamıştık. Tahmin ediyorum aynı keyfi biraz sinirlendirerek bize yaşatacak. Ama her bitirdiğiniz bölümden sonra da o bölümü bitirmiş olmanın tatmin hissini iliklerinize kadar yaşayacaksınız diye tahmin ediyorum. Çok da komik bir oyun. Bence bu da ailenizle beraber oynayıp eğleneceğiniz, arkadaşlarınızla da oynayıp eğleneceğiniz harika bir paket. İçinde üç tane Crash Bandicoot oyunu var arkadaşlar. Ve geliyoruz Dark Souls Remastered'a. Dark Souls'un bende PlayStation üçe çıkan bütün sürümleri var. Aslında PlayStation dörde çıkan sürümlerini de aldım. Bunların içinde sadece ilk oyunun remaster'ı yoktu. Yani Dark Souls serisinin bu oyunu da aldıktan sonra hem birinci hem ikinci oyunun PlayStation üç ve PlayStation dört sürümlerine sahip oldum. Henüz bunun da hiç jelatinini açmadım. Görüyorsunuz üzerinde PlayStation dört şeridi var arkadaşlar. Gerçekten bu da keyifli, bir o kadar da zor, saç baş yolduran oyunlardan birisi. Bir ara bunlara dalacağız, maraton yapacağız ama ne zaman artık bilemiyorum. Denk getireceğiz abi, yapacağız. Onu da yaptığım zaman muhtemelen canlı yayında yapacağız abi. Sizler de tabii bol bol bana gülüp eğleneceksiniz. Bunu şimdiden tahmin etmek herhalde güç olmasa gerek. Evet, geçiyoruz şimdi yeni oyunumuza. Diğer oyunumuzda yine PlayStation bir döneminden kalan, benim o dönemde çok keyifli oynadığım serilerden biriydi. Wipeout üçü biz arkadaşlarla çok oynadık. Hatta bu SCART girişlerin kablolu olan modelleri vardı. Kablolu derken arka tarafında işte sarı, kırmızı, beyaz girişlerin olduğu kablolu modelden bahsediyorum. Bir de gri SCART'lar vardı. Şimdi biz gri SCART'ı kullanırdık. Onlar daha iyi renk gösteriyordu. Bilen arkadaşlar bilirler. Bu kablolu dediğim modeller sarı, kırmızı, beyaz kabloları jack'ın arkasına takardık. Üzerindeki kırmızı ve beyaz kablolar ses iletirdi. Stereo iki kanal, yani sağ ve sol. Benim bir tane teybim vardı. Onun da bu şekilde bir girişi vardı. Bunları ayırırdık, teybe takardık abi. Çok harika müzikleri vardı Wipeout üçün. Sarıdan da televizyona görüntüyü veriyor. Ya açardık o müziği, kendimizden geçerdik. Saatlerce böyle deliler gibi oynardık. Wipeout böyle bizde anılar olan bir seri. Bu Omega Collection içinde PlayStation üçe çıkan Wipeout oyunları var. Bir de PlayStation Vita'ya çıkan herhalde Wipeout iki bin kırk sekizdi. O var. Wipeout oyunları da gerçekten çok zor. Yani bu oyunları platin yapmak gerçekten sadece yürek değil, aynı zamanda çok üst seviyede beceri gerektiriyor. Yani platin yapılması en zor oyunlardan biri diyebiliyorum. Hatta bunun platin ratingi impossible olması lazım. Ha, sayılı adam yapmış. Benim baktığım dönemde iki elin parmaklarından daha az sayıda oyuncu bu Wipeout oyununu PlayStation üçe çıkan sürümünden bahsediyorum, platin yapabilmişti. Tabi o zamandan bu zamana çok sayıda oyuncu bu oyunu platin yapmıştır. Üzerinde bu PlayStation bir zamandaki oyunların kutularını andıran bir kartonet var. Tabi içinde orijinal PlayStation dört oyunlarının alışıldık o görüntüsü var arkadaşlar. Güzel, bu kapak da güzel. Böyle metalik bir kaplama da var. Gerçekten çok tatlı bir kapağı var. Üzerine şunu da yapmış olmaları bence incelik. Wipeout serisini şiddetle tavsiye ederim. Güzel bir ses sisteminiz, güzel bir kulaklığınız varsa aslında o şekilde denemenizde, oynamanızda fayda olan oyunlardan birisi. Keyif alacağınıza eminim arkadaşlar. Ve geliyoruz Nier Replicant'a. Nier Replicant aslında yine PlayStation üç döneminden bildiğimiz Nier oyununun PlayStation dörde yapılan remaster arkadaşlar. Biliyorsunuz PlayStation dört döneminde Nier Automata çıkmıştı. Daha sonra bu Nier Replicant'ı çıkarttılar. PlayStation iki döneminde de Drakengard isimli oyunlar var. Bu Nier evreninde geçen oyunlar onlarda. beş altı bin yıl öncesini anlatıyor yanlış değilsem. Onlar da bir ara bu oyunlara başlamadan oturup emülatörlerle de olsa bir şekilde oynayıp bitirmekte büyük fayda var. Nier serisi gerçekten çok enteresan. Bu oyunun yapımcısının da kafası cidden bir miktar kırık herhalde. Ben öyle anlıyorum. Yalnız oyunun remaster'ı gerçekten güzel, keyifli. Nier Automata da böyle değişik kafayla yapılmış bir oyun. Nier zaten aynı şekilde bu da değişik kafayla yapılmış. Yalnız Replicant demişler abi. Ya gerçekten çok enteresan. Replicant'ın manasını bir internetten araştırın. Göreceksiniz niçin Replicant dediklerini anlayacaksınız arkadaşlar. Bunu da açmadım. Üzerinde P S dört şeridi var. Ya bu oyunları vallahi insan açmaya kıyamıyor ya. Oynayacağımız zaman tabii el mecbur açacağız arkadaşlar bunları da. Ve geliyoruz diğer oyunumuza, Final Fantasy yedi Remake. Bunu da Amazon'dan aldım yakın zamanda. Ya çok deli fiyatlar çekiyorlar. bin beş yüz liralar, iki bin liralar. Böyle altı yüz yedi yüz lira gibi bir fiyat aldım ben bunu Amazon'dan. Yalnız işte bir negatif yönü. Yani arşiv yapan oyuncular buna biraz kafayı takıyorlar. Koleksiyoncular çok takıyorlar. Fransızca kapağımız. Ön tarafta da Fransızca ibareler var. Burada görüyorsunuz ama İngilizce desteği var oyunda. Bunu iyi biliyorum. PlayStation dört şeridimiz duruyor. Öyle çok da kafaya takacak şeyler değil bunlar. Kapağınız varsın Fransızca olsun. Oyunu siz PlayStation'a taktıktan sonra varsa İngilizce desteği onu da kullanabiliyorsunuz. Zaten oyunun biliyorsunuz önümüzdeki ay devam bölümü gelecek. Final Fantasy yedi orijinalinde PlayStation bire çıkmış bir oyun. Bütün hikaye tek bir oyunun içindeydi. iki bin on beşte duyurdular, iki bin yirmide çıktı Final Fantasy yedi Remake. Oyunun hikayesini üçe böldüler. İkinci bölüm işte bu Şubat ayı içinde gelecek. Final Fantasy yedi Rebirth. Heyecanla bekliyorum. Bu oyunu ben ya ilk çıktığı zamanlar böyle üç yüz üç yüz elli liraya alınabiliyordu. Ya dedik bu oyunun biz kutulusunu alalım, dijitalini. Dijitali daha hesaplı geliyordu. Kutulusunu işte birazcık daha bekletiriz. üç yüz elli liraya yurt dışından alıyorsunuz. İşte vergisiydi, algısıydı, gümrük muayene ücretiydi. Fiyatı biraz tutuyordu. O yüzden erteledim. Ya ben erteledikçe fiyatı arttı. Fiyatı arttıkça ben erteledim. Ben erteledikçe fiyatı arttı. İşte bin beş yüz iki bin liraları buldu.
Nihayetinde işte yedi yüz lira gibi, sekiz yüz lira gibi bir fiyata aldım. Yalnız bu sefer aynı hataya düşmeyeceğim. Final Fantasy yedi Rebirth çıktığında imkanlar ölçüsünde eğer imkan olursa direkt basacağım parayı, kutulu versiyonunu alacağım arkadaşlar PlayStation beş için. Onu da heyecanla bekliyorum işin açıkçası arkadaşlar. Ve sıra geldi Persona beş Strikers'a. Bu oyun Persona beş Royal'in hikayesinde açık kalan bazı noktaları tamamlıyormuş. Yani ben internette o şekilde okumalar yaptım. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış. Personacı arkadaşlar gayet iyi bilirler. Yani tarzı bunun Persona beş Royal'den farklı. Adından da belli zaten. Persona beş Strikers. Bunu da oynayacağız. Fazla bir gameplay de yok Persona beş Royal gibi. Her şekilde oynanıp keyif alınacak oyunlardan birisi. Müzikleri yeter ya. Ben müziklerine bayılıyorum. Orijinal oyun Persona beş Royal zaten apayrı bir oyundu. Dört gözle şimdi Persona üç Reloaded'ı bekliyoruz. Oyun da Şubat'ın başında çıkacak. Game Pass üzerinden oynayacağız. Denk getirirsem onun da muhakkak kutulu sürümünü PlayStation için almak istiyorum. Artık nasıl denk getiririz? Denk getirebilir miyiz? Denk getiremez miyiz? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet, sıra geldi Mafia Trilogy'ye. Bunu ben iki yüz elli liraya almıştım. Hemen sene başında almış olmam lazım. Şöyle bir kartonet içinde, kartoneti şöyle çıkartayım. Çok da tatlı yapmışlar. Şöyle bir kapağı var abi. Kapak şöyle, ben şöyle <laughs> gezdirerek göstereyim. Kameranın kadrajına girmiyordu. Mafia bir Definitive Edition aslında Mafia birin remake'i. Bu iki bin üçte çıkmıştı. Czech Stüdyo'nun yaptığı oyun. Bunu Hangar isimli stüdyo remake yaptı. Ben bunu iki defa bitirdim. Bir defa bilgisayarda, bir defa PlayStation beşte PlayStation dört sürümünü bitirdim. Ya biraz böyle eleştiriler alan bir oyundu ama ben keyif aldım abi. İki defa bitirdim. Yani keyif almasam iki defa oynamam herhalde. İkinci oyun zaten biliyorsunuz grafikler falan gayet iyiydi. Bu da PlayStation dört için uyarlanmış, gayet de güzel. Bunu da oynayacağım. Hangar'ın yaptığı Mafia üç. Buna da bir bakacağız. Aslında seriyi bir bitirmek gerekiyor. Böyle güzel bir paket yapmışlar arkadaşlar. Kapağında da şu şekilde resimler var. Şimdi arka kapakla ilgili ben size bir şey göstereceğim. Önce kartonetin içine koyalım. Bakın buraya ne demişler? Definitive Organized Crime Saga. Abi Crime Saga bu. Yani mafya ama sanki Godfather abi. Hani şu oyun oynanmaz mı? Kesinlikle oynanır. Harika tatlı bir seri. Bakacağız. Üçüncü oyunla ilgili ciddi eleştiriler var ama oynayacağız abi. Kurtuluş yok yani bu işin. Ve son oyunlara yaklaşıyoruz. Bunu da yakın zamanda aldım. BioShock The Collection. Kartonetten çıkartayım. Bununla ilgili ben size bir şey anlatacağım. Ben bu oyunu iki defa aldım. Niye iki defa aldım? Ben aldım abi, bana sadece şu ikinci disk geldi. Yani bunun iki diskten oluştuğunu dahi bilmiyorum. Alırken de resmin altındaki şu ibareye dikkat etmemişim. Burada disk iki BioShock Infinite yazıyor arkadaşlar. Aslında Bu iki Blu-ray'den oluşuyormuş. Bunun farklı sürümleri var. Amerikan sürümünde herhalde iki Blu-ray aynı kutu içinde ama Avrupa sürümü, bu elimdeki Avrupa sürümü ikinci bölge arkadaşlar. Birinci Blu-ray'in içinde, bakın bu şimdi birinci Blu-ray. Bunun içinde BioShock ve BioShock iki var. Bunlar biliyorsunuz remasterlar. Ayrı kutuların içine koymuşlar. Ben aldığımda sadece bana şu gelmişti. Ben iade ettim. Hemen bu iki Blu-ray'li sürümünü buldum. Biraz daha fazla para verdik ama kesinlikle arşivime eklemek istediğim oyunlardan biriydi. Seri olarak da bayıldığım bir oyun. Seri olarak da çok sevdim. Yakın zamanda zaten bunun retro perspektif videosunda yapmıştık. Bunun derken BioShock'un ilk oyunu için yapmış retro perspektifi. Aslında bütün oyunları bir elden geçirip oynamak istiyorum. Muhtemelen bilgisayarda oynayacağım. Her üç oyuna da gönüllü Türkçe yama var. Ya o gönüllü yamalarda nimet arkadaş. Güzel de yamaları var. İlk zaten Infinity Ben Türkçe yamayla oynamıştım. Birisi uğraşıp çevirmiş ama gerçekten ellerine sağlık. Ve geliyoruz iki bin yirmi üçte aldığım oyunlar içindeki son oyuna, Catherine Full Body. Bu oyunun ben PlayStation üç versiyonu çok aradım. Buldum da abi inanılmaz fiyatlar çekiyorlar. Hani bir yıl önce falan bunun PlayStation üç sürümüne iki bin beş yüz liralar, iki bin liralar, üç bin liralar çekiliyordu. Ya bulunması da zor bir oyun. E baktım bunun Catherine Full Body sürümü varmış ve bu sürümü de Amazon üzerinden aldım ben arkadaşlar. Amazon üzerinden aldım. Gayet de uygun fiyata geldi. Yani vergisiyle algısıyla çok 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 uygun fiyata geldi. Hani üç yüz dört yüz lirayı geçmemiş olması lazım. Şaşırdım hatta. Aldım, daha henüz de bunun paketini açmış değilim. PlayStation dört şeridi jelatinimizin üzerinde duruyor. Benim canlı yayınlarda sizlerle beraber oynamak istediğim oyunlardan birisi de aslında bu Catherine oyunu. Catherine oyunu içeriği açısından tam böyle muhabbete açık bir oyun. Bayağı da bu pilav su alır arkadaşlar. Yani suyu vereceğim vereceğim alacak abi. Yani öyle muhabbetler olur ki. Çok sapık hatunlar var abi. Bizim elemanın başına neler geliyor ya. Kapaktan zaten görüyorsunuz abi. Elemanın haline bir baksanıza ya. Gerçekten zavallı ya. Başına neler geliyor neler. Bu bir J R P G değil ha. Onu da söyleyelim. Bu bir adventure oyunu. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç tane oyunu arka plana koyalım. Ondan sonra klasik kapanışımızı yaparız. Arşiv, koleksiyon, retro, emülasyon konulu bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izleyip videoyu beğenen arkadaşlar, eğer abone değilseniz kanala abone olun. Bizi destekleyin abicim. Videoları beğenin, bildirimleri açın, yorumlarınızı yapın. Yetmez tabii bir de sosyal medya hesaplarımız için takipçi olun. Sizden tek dileğimiz bu. Bu videoları hazırlıyoruz. Sizin yapacağınız takipçi olmak arkadaşlar. Başka hiçbir şey de istemiyoruz. Evet, bu haftada PlayStation dört oyunlarıyla ilgili sıramızı savdık. İnşallah nasipse haftaya PlayStation beş oyunları. Gerçi on on bir tane on iki tane oyun var. Onlarla ilgili biraz daha fazla konuşuruz. Oyun başına daha fazla konuşuruz. Yine videomuzun süresini doldururuz. Hoşunuza gidecek bir içerik inşallah haftaya da çıkartacağız. Umarım bu içeriği de beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.